Konsey alanında ortalık karıştı. Nagihan, Nefise ve Aleyna bir olarak Yunus Emre'yi adeta takımdan kovdurdular. Acun Ilıcalı yeni bölüme acil durum konseyi ile başladı. Ve bu konseyde şu açıklamaları yaptı. Mavi takım, sizin ne kadar iyi yarışmacılar olduğunuzdan hiçbir şüphem yok. Ama 6 haftadır da elenen tüm isimler sizin takımınızdan çıkıyor. Bunu nasıl başarıyorsunuz gerçekten anlamış değilim. Şu an kırmızı takımla mavi takıma baktığımda sayı olarak büyük bir dengesizlik var. Bildiğiniz gibi Merve'yi geçtiğimiz hafta mavi takıma geçirmiştim. Bu hafta da kırmızı takımdan bir erkeği mavi takıma çekeceğim dedi. Ve Acun Ilıcalı kırmızı takımdan mavi takıma geçen ismi açıklamadan önce kırmızı takımdaki tüm erkeklere tek tek söz verdi. Ve Ilıcalı, şöyle bir baktığımda mavi takıma geçmeye uygun iki isim görüyorum. Biri Özgür, diğeri de Yunus Emre dedi. Bunun ardından da şöyle bir açıklama yaptı. Bu ismi seçerken şunu göz önünde bulunduracağım. Bugün bana Nagihan, Aleyna ve Nefise gelerek Yunus Emre'nin takımda olmasından artık çok yorulduklarını, Yunus Emre'nin sinir halinin onları kötü etkilediğinden bahsettiklerini söyledi. Acun Ilıcalı ise 3 tane kadın bana gelip bunları söyledikten sonra tabii ki de dikkate alacağım ve Yunus Emre'yi karşı takıma geçireceğim dedi. Daha sonrasında Aleyna'ya söz hakkı verdi. Aleyna ise Yunus Emre için şunları söyledi. Yunus Emre ile çok yakındık ama aramızda bazı problemler olmaya başladı ve Yunus Emre'nin sinirli halleri beni gerçekten çok yoruyor dedi. Daha sonra Acun Ilıcalı Yunus Emre'ye söz hakkı verdi. Yunus Emre ise tüm bu olanların nedeninin Nagihan olduğunu söyledi. Nagihan'ın takıma geldiğinden beri ortalığı karıştırdığını ve artık Nagihan'ı sırtında taşımak istemediğini belirtti. Daha sonrasında söz alan Nagihan şu sözleri söyledi. Acun abi, benim burada olan Aleyna ile kavgalarımın sebebi Yunus Emre'dir. Yunus Emre bu takıma geldiğimde yanıma geldi ve şunları söyledi. Nagihan abla, ben Aleyna ile yan yana görünmek istemiyorum. Eşim bu durumu kıskanıyor ve yanlış anlıyor. Lütfen bana yardımcı ol dedi. Yunus Emre bu sözlerin yalan olduğunu belirtti. Fakat Nagihan sözlerine devam etti. Ben Yunus Emre'nin sırf bu sözleri yüzünden Aleyna ile kavga ettim. Yunus Emre'nin eşiyle arası bozulmasın diye ben Aleyna ile kötü oldum. Daha sonra gerilim çok yükseldiği için Acun Ilıcalı tartışmaya girerek tamam burada bırakın artık dedi. Yeni haftaya başlıyoruz. Yunus Emre artık mavi takımda. Bu hafta böyle yarışacağız dedi. Yani her hafta takımların değişeceğinin sinyalini verdi.